Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Ee, bu videomuzda da YouTube'u, YouTube kanalımızı AdSense ile ilişkilendirme, yani YouTube kanalımızda reklamlardan para kazanmak için AdSense bağlantısını anlatacağım. Ee, hemen YouTube kanalımıza girdikten sonra, YouTube'u açıp kanalımıza girdikten sonra ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Buradan e, para kazanmaya giriyoruz. Hesabımı etkinleştir butonu var. Buna tıkladıktan sonra pencere açılacak. üç tane kutucuğa işareti koyup kabul ediyorum diyoruz. Ve anladım deyip bu pencereyi de kapattıktan sonra tekrar ayarlara giriyoruz. Ve tekrar para kazanmaya giriyoruz. Gördüğünüz gibi biraz önceki buton kayboldu ortadan. Şimdi AdSense bağlantımız nasıl yapılacak? Ödemem nasıl yapılacak isimli e, bu uyarıya tıkladıktan sonra AdSense hesabını ilişkilendirme kısmına geçiyoruz. Burada para kazanma ile ilgili bir bilgi var. Sonraki diyoruz. Ve bizi otomatik olarak AdSense'ye doğru e, yönlendiriyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Eğer Google, e, pardon YouTube'daki kanalınızla, kanalınıza giriş yaptığınız Gmail adresinizle yeni bir AdSense hesabı oluşturmak istiyorsanız burada gördüğünüz gibi iki seçenek var. Evet, youparatube iki gmail nokta com giriş bilgilerini kullan. Diğer buton ise farklı veya yeni bir Google hesabı kullanın diyor. Eğer daha önceden AdSense'niz varsa farklı veya yeni bir Google hesabı kullan butonuna tıklayıp e, ileriki sekmelerde e, AdSense'nizin e, bağlı olduğu mail adresi ve şifresiyle giriş yaparak e, bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Bunu da göstereceğim sizlere. Eğer yeniden bir AdSense hesabı almak istiyorsanız burayı tıklayıp gerekli bilgileri doldurup AdSense başvurunuzu yapabilirsiniz. Ee, ben burada sizlere yeni bir AdSense başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğim. Çünkü e, bilmeyen birçok arkadaşımız var. Evet, youparatube iki gmail nokta com giriş bilgilerini kullan butonuna tıkladıktan sonra böyle oturum aç diye tekrar Gmail'inize giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada size şu adreslerde reklam yayınlayacağım diyor. Kanalınızın ismi YouTube'da. İçerik dili burada İngilizce seçili. İstediğiniz bir dili seçebilirsiniz. Ee, burada şöyle bir nokta var. Genelde seçtiğiniz dile göre yüklediğiniz videolar ilk öncelikle o ülkenin e, hitine, yani İngilizce olarak giren e, kitleye yönlendiriliyor ama burada artık hangi dili seçerseniz sorun olmaz. Burada bir uyarı var. Bunu okudum diyoruz. Kabul ediyoruz. İşareti koyduktan sonra devam et diyoruz.
Gördüğünüz gibi AdSense başvurumuz için bizden bazı bilgiler isteniyor. Ben buraya e, sallama bilgiler gireceğim. Çünkü birçok AdSense hesabım olduğu için yenisini alamam. Burada Türkiye'yi seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de olduğumuz için veya farklı bir ülkedeysek zaten farklı bir ülkeyi seçer, sorun olmaz. Türkiye'yi seçiyoruz. Alacaklı adını girelim. Ben tabi buraya farklı isimler gireceğim. Çünkü öylesine başvuruyoruz. Şimdi burada bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu girdiğiniz bilgilerde kesinlikle Türkçe karakter, harfler kullanmıyoruz. Çünkü kabul etmiyor Google. Bu bilgileri girdikten sonra başvurumu gönder diyoruz. Bizi tekrar YouTube'a yönlendirecek. Gördüğünüz gibi AdSense başvurunuz gönderildi ve şu an incelenmektedir. Yaklaşık bir hafta içinde başvurunuzun durumu ile ilgili bir e-posta alacaksınız diyor. E, bu başvuru bir hafta sürmeyecek arkadaşlar. Genelde e, dört saat ile altı saat, maksimum on iki saat içinde AdSense hesabınız onaylanacak. Onaylandığını nereden anlayacaksınız? Tabii bir mail gelecek öncelikle e-posta adresinize. Ama bunu YouTube kanalınızdan da görebilirsiniz. Mesela AdSense ilişkisini, ilişkisini incele veya değiştir diye bir link var burada. Buna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi başvuru yaptığınız AdSense kimlik numaranız bu. Durum beklemede, yani henüz onaylanmadı. AdSense'niz altı veya on iki saat içinde onayladıktan sonra burada etkin yazar arkadaşlar. Ee, ondan sonra da bütün videolarınızdan para kazanmaya başlayabilirsiniz. Gösterdiğim gibi AdSense bağlantısı bu şekilde oluyor. Kanalınızın e, kısaca hemen tekrar özetleyeyim. Ayarlar sekmesine giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra para kazanma sekmesine girdikten sonra hesabımı etkinleştir diye bir buton oluyor burada yeşil. Ona tıklayıp hesabı etkinleştiriyorsunuz. Sonra videolardan nasıl para kazan kazanılır, e, ödemem nasıl yapılacak diye bir uyarı oluyor burada. Tabii biz şimdi başvuru yaptığımız için kayboldu. Ona tıkladıktan sonra AdSense ile ilişkilendir linkine tıklayıp biraz önceki gösterdiğim şekilde AdSense bağlantısını yapıyorsunuz. Eğer önceden alınmış bir AdSense hesabınız varsa eski AdSense'nize giriş yaptığınız Gmail ve şifrenizle kanalınızı e, eski AdSense hesabınıza bağlayabilirsiniz. Veya AdSense'niz yoksa biraz önceki gösterdiğim gibi yeni bir başvuru yaparak AdSense hesabı alabilirsiniz. E, bu şekilde de size bu YouTube ve AdSense ilişkisini anlatmış bulunuyorum arkadaşlar. İnşallah e, faydası olur, anlatabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize saygılar arkadaşlar. İyi günler.